Emre Hocam. Hocam iyi misiniz?
Hoca tökezledi. Çözemedi bu sefer.
Evet. Ama yani ilk kez olmuyor bu. Daha önce de tökezlemişti tabii.
Bu sefer küçük bir kızı ortadan ikiye bölüyordu neredeyse. Ben olmasam sakat bırakmıştı kızı. Ama ben yokum işte. Vakayı çözdüm. Ama hiçbir önemi olmadı. Hiçbir önemi yok.
Evet ama hocam işte sizin de dediğiniz gibi vakayı çözdü. Küçük bir kıza yardımcı oldu. Tamam işte. Değil mi? Yetmiyor mu? En önemlisi bu değil mi? Yani ateşten tebrik beklemek, Godot'yu beklemek gibi bir şey biliyorsun. Ama bu hiçbir zaman olmayacak. Hiçbir zaman gönülden bir tebrik duymayacaksın ya da hiçbir zaman sırtını sıvazlamayacak.
Merak etmeyin. Ben de sırtımı sıvazlamasını beklemiyorum zaten. O yüzden beklemekten de sıkıldım. Beklemiyorum artık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.